Buhari, Müslim yani. Sahih Müslim hadisi. Bak sana savmu yevmi Arafe, Arafe gününün orucunu söylüyorum. Yani önümüzdeki perşembe. Oruç tutarsan yükeffiru senetel mâziye vel bâkiye. Geçen seneyi de sildiriyor. Önündeki seneyi de bir daha Arafe gününe kadar yapacağın günahlar. Hani şimdi gelecek günahları meselesinde kafanız karışıyordu. Buna ne diyeceksin? Sahih Müslim bu. Gelecek seneyi de kefaret olur diyor. Bu ne demektir? Bir adam önündeki sene ne günah yapacaksa mutlaka ona tevbe nasip olacak. Günahta ısrar etmeyecek. Allah da tevbesini kabul edeceğine söz veriyor. Yani kul günahsız durmaz ama günahları, önündeki senenin günahları da ona zarar vermeyecek. Günah yaparsa zararı olmaz demek istemiyoruz. Yapsa bile, yapmamaya çalışsın. Yapsa bile mutlaka o günahtan tevbe nasip olacak demektir. Onun için Arafe gününün orucunu kaçıran aklını kaçırsın daha iyi yani. Arafe günün orucu. Perşembe tek gün zaten sünnet. Bunu mutlaka tutalım. Yani bu hususta o kadar hadis-i şerifler var ki özellikle aleyküm bisavmit tâsi khâssa. Hiçbir gün tutamıyorsanız dokuzunu mutlaka tutun buyuruyor. Zülhicce'nin dokuzu ne? Fe inne fî minel hayrat ekzera minen yuhsiyel âddun. O kadar hayrat sevap var ki saymakla kimse bitiremez buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Vay yazıklar olsun on günlerin hayırlarından mahrum olanlara.